Patatesleri kızartmadan önce dünyayı fetheden bu tekniği görmeden geçmeyin. Birkaç patatesin kabuğunu soyun. Patatesleri ince çubuklar halinde kesin ve bir kaseye koyun. Soğuk su dökün. on beş dakika bekletin. Sıcak su dökün. on beş dakika bekletin. Yumurtanın beyazını sarısından ayırın. Yumurta sarısını karabiber, tuz ve tatlı kırmızı biberle baharatlayın. Kefir ekleyin. Çırpıcıyla karıştırın. Nişasta ekleyin ve tekrar karıştırın. Karışımı patateslerin üzerine dökün. İyice karıştırın. Bol miktarda bitkisel yağda kızartın. Fazla yağ almak için kızartılmış patatesleri kağıt havluların üzerine çıkarın. Bu şekilde kızartılan patatesler dışarıda çıtır ve altın renginde, içeride ise yumuşak ve kabarık bir dokuya sahiptir. Mükemmel.